Tarikatın bakanı Yusuf Tekin istifa! Tarikatın bakanı Yusuf Tekin istifa! Tarikatın bakanı Yusuf Tekin istifa! Saraya değil, eğitime bütçe! Saraya değil, eğitime bütçe! Saraya değil, eğitime bütçe!
Evet, değerli mücadele arkadaşlarım, değerli cumhuriyetçiler, evet bugün yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın önündeyiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nda yapılan haksızlıkları, hukuksuzlukları, adaletsizlikleri bir kez daha deşifre etmek için buradayız. Çünkü bugün Milli Eğitim Bakanlığı koltuğunda oturan Yusuf Tekin, liyakatsizliğin, adaletsizliğin tam karşılığıdır. Kendisi için özel yasa çıkarılmış, kendisi bu süreçte her zaman korunmuş ve kollanmış ama haksızlığın, hukuksuzluğun vücut bulduğu hal olmuştur. Mülakat mağdurları, atama mağdurları, hatta okullarda açlığa ve susuzluğa mahkum edilen çocuklarımızın, pis bir ortamda eğitime mahkum edilen çocuklarımızın baş sorumlusudur Yusuf Tekin. Tarikat ve cemaatlerin protokollerinin uygulayıcısıdır. Ülkenin birçok güzide okulunun önüne proje okulu ünvanını koyarak sahibiymiş gibi davranan, tıpkı kendi atama sürecinde olduğu gibi bendensen, benim söylediklerime itaat edersen seni atarım diyen anlayışın mimarıdır. Aslında burası artık bir Milli Eğitim Bakanlığı değil, Cumhuriyet karşıtı Proje Bakanlığı'na dönüşmüştür. O Proje Bakanlığı'nın da Proje Bakanı Yusuf Tekin'dir. Düşünün ki Cumhuriyet'in Milli Eğitim Bakanlığı koltuğunda oturan bir kişi demokratik haklarını kullanan, eleştiri haklarını kullanan gençlere eli baltalı demeye cüret etsin. Bu halkın gözüne bakarak yalan konuşabilsin. Çocukları koruması gereken, eğitim hakkını sağlaması gereken Milli Eğitim Bakanlığı bugün çağ dışı uygulamaların, bilim dışı uygulamaların, Cumhuriyet karşıtı uygulamaların tam anlamıyla odağı haline gelmiştir. Yusuf Tekin de bu projenin mimarıdır. Tarikat ve cemaatlerin Bütün taleplerini yerine getiren, halkın taleplerini yok sayan bir bakan olarak tarihe geçmiştir.
Tarikatın bakanı Yusuf Tekin istifa. Tarikatın bakanı Yusuf Tekin istifa. Tarikatın bakanı Yusuf Tekin istifa.
Okulları, öğretmen ve öğrencileri proje, nitelikli ve niteliksiz adıyla ayırmaktan derhal vazgeçin. Okulların sahibi değilsiniz. Buralar sizin şirketleriniz değil. Eğitimde eşitliği, adaleti, hakkı ve liyakati öncelemek, sağlamak Milli Eğitim Bakanlığı'nın asli görevidir. Proje okulları Milli Eğitim Bakanlığı'nın istediğini atama projesidir. Keyfiliğin, kayırmanın adresi haline geldiğini artık herkes çok iyi biliyor. Milli Eğitim Bakanlığı eğitimdeki sorunları çözmek yerine bilinçli olarak yeni sorunlar yaratmaya devam etmektedir. Atamaya dair objektif hiçbir kriteri bulunmayan proje okulları siyasetin ve yandaş sendikaların keyfi şekilde makam, koltuk dağıtmak için kullandığı bir garabete dönüşmüştür. Bu okullara yapılan son atamalar Milli Eğitim Bakanlığı'nın kayırmacılığını ve keyfiliğini bir kez daha gözler önüne sermiştir. Proje okullarındaki binlerce öğretmenin görev süresinin neden uzatılmadığına, yeni atamaların hangi ölçütlere göre yapıldığına dair somut hiçbir kanıt bulunmamaktadır. Görünen o ki okullarımızı protokollerle cemaat ve tarikatlara teslim eden Milli Eğitim Bakanlığı kendini tüm okulların sahibi olarak görmekte, liyakati, hakkı, hukuku yok saymakta, adaletsizliğin odağı haline gelmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı verilerine göre şu an 2153 okulun adı proje okuludur. Proje okullarında 79.286 öğretmen, 5.318 yönetici görev yapmaktadır. 1 milyon öğretmenin yaklaşık olarak yarısı 500 bini bu okulları tercih edebilme hakkına sahiptir. Ancak atama kriterinde bakanlık istediği şekilde keyfi uygulamaları yapmaktadır. Bir proje okulu düşünün. Bakın Türkiye'den bazı örnekler verelim. 3 tane kadrosu var. 4 kişi başvuruyor, tek bir kişi atanmıyor. Neden acaba?
Sisteminiz mi çalışmadı yoksa o 3 kişilik kadroya 4 kişinin başvurusunda size uygun olmayan kişilere gördünüz ondan mı? Çarpık sisteminiz mi yoksa istediğiniz işi tam olarak yerine getiremedi? Kıdemli birçok öğretmenimiz var. 30 yıllık öğretmen, 24 yıldır aynı okulda görev yapıyor. Doktorası var, yüksek lisansı var. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'ndan başarı belgesi var. Üstün başarı belgesi var. Soruşturması yok, cezası yok. Sizin için daha ne olması lazım? Ne yapılması lazım? Bakanlığa atandığınız gibi keyfi kriterlerle yandaşlık, tarikat ve cemaat referansları mı gerekli? Biliyoruz ki buradaki asıl amacınız bu okulları tıpkı FETÖ döneminde olduğu gibi cemaatvari bir sisteme çevirmek. Evet, birçok aydın cumhuriyetçi öğretmenimiz de hakkıyla bugün o okullarda görev yapıyor. Ama başta yönetici kadroları olmak üzere siz oraları tarikat ve cemaatlere kolaylıkla açabileceğiniz yerlere dönüştürmek istiyorsunuz. O nedenle burası artık Milli Eğitim Bakanlığı değil, Cumhuriyet karşıtı Proje Bakanlığı'na dönüşmüştür ve bu projenin mimarı da bugün Yusuf Tekin'dir. Eğitimdeki çağ dışı, bilim dışı, gerici politikalarınıza aydın, başarılı öğretmenleri burada tırpanlanmasına asla göz yummayacağız.
Yandaş değil, adil atama. Yandaş değil, adil atama. Yandaş değil, adil atama.
Hem örgütlü hem de hukuki olarak süreci takip etmeye ve yaptıklarınızın hesabını sizden sormaya and içtik. Asla rahatça insanların gözüne bakarak yalan söylemenize seyirci kalmayacağız. Birçok dava açtık bu süreçte ve kazandığımız birçok dava oldu. Peki ne diyor mahkemeler? Evet diyor, bakanlığın atama ve yer değiştirme yetkisi var. Ama bunu somut gerekçelere dayandırmak zorundasın. Neden yaptığını gerekçelendirmen gerekir diyor. Ama bakanlık yine ben yaptım oldu, git mahkemede, eğer mahkemeler karar verirse çözümü orada ara diyor. Geç gelen adalet, adalet değildir, adaletsizliktir. Cumhuriyet değerleriyle, laiklikle, halkın aydınlanmacı, ilerici öğretmenleriyle kavga eden bir iktidarın başarılı olması mümkün değildir. Nitelikli eğitim ancak kendini bu halkın çocuklarına adamış idealist, cumhuriyetçi öğretmenlerle sağlanır. Okullarımız eğitim yuvasıdır. Okullarımız tarikatların, cemaatlerin, yandaşların yuvası haline getirilemez.
Okullarda tarikat, cemaat istemiyoruz. Okullarda tarikat, cemaat istemiyoruz. Okullarda tarikat, cemaat istemiyoruz.
Buradan ülkemizdeki tüm eğitim çalışanlarına çağrı yapıyorum. Bugün yapılacak en önemli boykot, mesleki itibarlarınızın yok sayılmasına, ekonomik anlamda tükenmenize, okullarda her gün baskıya, mobbinge, şiddete maruz kalmanıza, çocuklarımızın açlığına ve susuzluğuna şahit etmenizin mimarlarından birileri de yandaş ve yanaşma sendikalardır. O nedenle tüm eğitim çalışanlarına hakkı, hukuku, adaleti savunan, liyakati önceleyen, öncelikle hakkı olan hak ettiği yerde olsun diyen tüm eğitim çalışanlarına yandaş ve yanaşma sendikalardan istifa çağrısında bulunuyoruz. En önemli boykot bugün bu işbirlikçilere ders verme günüdür. O nedenle bu sendikalardan bir an önce istifa edin. Herkesin hakkını gözeten, hukukunu savunan gerçek sendikalara, Eğitim İş Sendikası'na gelin üye olun. Çünkü biz bu konuda mağdur olan tüm eğitim çalışanlarının haklı taleplerinin yanında olacağız. Hem örgütlü gücümüzle hem hukuki desteğimizle. Milli Eğitim Bakanlığı'na buradan açık çağrımızdır. Okullar arasında özel program ve proje uygulama okulu ayrımına derhal son verin. Öğretmen atama ve yönetici görevlendirme süreçlerini tüm eğitim kurumlarını kapsayacak şekilde tek bir yönetmelikle yasallık, belirlilik, objektiflik ve sürdürülebilirlik ilkelerine uygun hale getiriniz. Liyakati ve şeffaflığı esas alan bir sistem oluşturunuz. Yönetmelikte yer almayan yöntemler hakkında öğretmenleri zamanında ve açık şekilde bilgilendiriniz. Proje okullarına öğretmen atamalarında torpilin, cemaatvari yaklaşımların değil, adaletin ve hakkaniyetin geçerli olmasını sağlayınız. Bugün eğitimi gerçek amacından uzaklaştırdınız. Sınav odaklı sisteminiz başarısız oldu. Öğrencileri nitelikli ve niteliksiz diye ayırırken öğretmenleri ve yöneticileri keyfi şekilde atamak isteğiniz artık gizlenemez hale geldi. Milli Eğitim Bakanlığı proje okulu atamalarındaki objektif kritere dayalı olmayan keyfi atamalarını derhal iptal etmeli, kayırmacılığa son vermelidir.
Mülakat değil, liyakat.
Mülakat değil, liyakat. Mülakat değil.
Eğitim-İş olarak üyemiz olsun olmasın tüm eğitim çalışanlarının hakkının, hukukunun savunucusu olmaya devam edeceğiz. Hem toplumsal olaylarda, hem ülkemizde yaşanan sorunlarda, hem de mesleki sorunlarımızda kim olduğuna, nereden geldiğine bakmaksızın herkesin hakkını savunma şiarıyla mücadele etmeye devam edeceğiz. Bugün Türkiye'nin her bir alanında aslında herkes aynı şeyi söylüyor. Adalet istiyor. Herkes adalet istiyor. O bozduğunuz adalet terazisinin kantarında bir gün siz de tartılacaksınız. Yaptıklarınızla bu ülkedeki insanların hakkını yediğiniz her bir şeyin hesabı muhakkak ki sorulacak. İşte o nedenle Eğitim-İş olarak bu süreçte bütün binalarımızda Mustafa Kemal Atatürk'ün sözünü astık. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dedik. Ve 23 Nisan'a gelirken ulusal egemenliğin, cumhuriyetin, yurttaşlık haklarının önemini bir kez daha Cumhuriyetin öğretmenliği olarak öğrencilerimize anlatmak için okullarımızda ulusal egemenlik ve cumhuriyet dersi vereceğiz. 21 Nisan Pazartesi günü tüm okullarda Cumhuriyetin eğitimcileri, Cumhuriyetin öğretmenleri çocuklarına bir kez daha Cumhuriyeti, ulusal egemenliği anlatacak ve gençliğe hitabesini hatırlatacak. Gençliğe hitabede bir söz var ya, hani diyor ya, bir gün istiklal ve cumhuriyetini müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunduğun durumun imkan ve şeriatını düşünmeyeceksin. İşte o günler bugünlerdir. İşte tüm cumhuriyetçilere düşen görev bu ülkenin çocuklarının geleceğini savunmaktır. Bu ülkedeki her bir yurttaşın hakkını, hukukunu savunmaktır. Biz de bu sorumlulukla Cumhuriyet'in eğitimcileri olarak bu sorumluluğumuzu yerine getirmeye devam edeceğiz. Ve Milli Eğitim Bakanlığı'nı bir kez daha bu konuda uyarıyor. Yusuf Tekin'i istifaya davet ediyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum değerli mücadele arkadaşlar.
Tarikatın bakanı Yusuf Tekin istifa.